Merhabalar, hoş geldiniz. Birinci destemiz melek destesi. İkinci destemiz de at destesi. Odaklarını seçtiniz diye düşünüyorum. Başlayalım bakalım. Birinci destemizde başlayalım. Şöyle. Evet, şöyle söylemeliyim ki bu kişinin bir aile yaşantısı var. Net. Neden? Çünkü bir çatı altında kendini e, mutlu hissettiğini, oraya sürekli gitmek istediğini söyleyebilirim. Yalnız e, sizi izliyor, sizsiz yapamıyor ama size de karşı koymaya çalışıyor. Bir hayal kırıklığı yaşatmış olabilir size. Arada engellerin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Bu kişinin bir evliliği olabilir. Aynı zamanda e, toplum baskısını önemseyen, belirli tabuları olan bir kişi olabilir bu kişi. Size karşı ne düşünüyor ya da aklında fikrinde neler var diye sorduğumuzda aslında e, gerçeği biliyor, sevdiğini, sizinle mutlu olduğunu, sizinle eğlendiğini, sizinle iyi hissiyatlar içerisinde olduğunu çok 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 farkında. Ama e, burada size karşı e, alınan ciddi kararlar, keskin kararlar olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü e, bu toplum baskısı onu çok fazla korkutuyor e, ve bazı engeller var arada. Hani bu kişi evli olabilir, anne baskısı görüyor olabilir. Bu eril de olsun, dişil de olsun her ikisi için geçerli. Fakat e, nedense bu kararlarda sabit kaldığını, bunlarla savaştığını da söyleyebilirim. Ama sizi izliyor, e, size karşı sevgisi gerçekten var. Olumlu olarak da söyleyebilirim bunu zaten. Ama e, bu kişi sizi hayal kırıklığına uğratmış ne yazık ki. E, yapmak hani aslında yapabilirmiş, e, yapabilirken yapmamayı tercih etmiş. Beşli vadeleri veriyor. Onu da söylemek istiyorum. Beşli zamanlar. E, ve son olarak da e, Aşk kartlarından romantizm. Aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anılarını canlandır. Olumlu bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Olumlama. Ben aşkımla çok mutluyum diyor. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur, gönlünüzce olur. Biraz kırgınlık barındıran ama adımların da geleceğini söyleyebileceğimiz bir deste oldu. Umarım farkındalığını arttırır, kıymetinizi anlar. Değil mi? Şimdi at destemize gelelim. Evet. Bu kişi size çok değer veriyor. Gerçekten çok değer veriyor. Ama verdiği değerle savaşıyor. Onu engellemeye çalışıyor. Uzaktan izlemek istiyor. Aynı zamanda mantık da çalıştırıyor. Çok yavaş hareket ediyor. Ee, şöyle söyleyeyim size, çok fazla çabalıyor burada. Yani bir şeyler onun hayatında çok karışık halde. Ve engelleme modunda sürekli. Sürekli bir şeyleri engellemeye çalışıyor. Size çok değer veriyor. Gerçekten de sizi seviyor. Ee, yalnız nedense e, buraya, buradaki bu durağan halini anlayamadım. Yani uzaktan sizi izliyor ve bunu engellemeye çalışıyor. Yani size belki gelmek istiyor, gelmemek için çabalıyor. Öyle söyleyeyim. Hatta size belki demeyeyim, bizzat gelmek <laughs> istiyor ama gelemiyor ya da gelmekten kaçınıyor. Onu reddedeceğinizden korkuyor olabilir aynı zamanda. Burada kargaşa olan durumlar söz konusu. Sürekli bir savaş halinde, kendi hayatıyla alakalı iyileştirmesi gereken konulara çok fazla odaklı olduğunu söyleyebilirim. Hem mantık hem de kalp insanı bu kişi. Yani her ikisini dengelemeye çalışarak ilerlemeye çalışıyor, öyle söyleyeyim. Aynı zamanda da değişimle, dönüşümle bir şeyleri e, bitirerek ya da yeniden başlatarak e, bunun net sonucuna ulaşabilir ya da net sonucunda kalabileceğini düşünüyor. Evet, yanılıyor çünkü e, mantık da bir yere kadar, kalp de bir yere kadar ve buradaki bu e, dengeyi kuramadığını, hani size açık açık gelecek, diyecek ki ya ben seni seviyorum, seni seviyormuşum. Artık e, zamanla alakalı pek bir şey söyleyemeyeceğim vade olarak ama e, bu kişinin sevgisini, ilgisini çok yakında duyabilirsiniz. Umarım daha daha güzel olur. E, aşk kartınızdan onunla romantik bir yolculuk, ilişkinizi pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız e, bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. E, şifa ve katkı olsun. E, umarım uzun uzun da videolar atacağım zamanlar gelir. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın.
Tabii müzikle kapatalım.